Kıyafetten anlamışsınızdır. Askere gidiyorum. Ay, <laughs> kokuyor. Değişik bir şey. Ee, dur. Hayır. Aha. Aha bak. Kapat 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 kapat. <laughs> Hayır, inşallah değildir. İnşallah değildir. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Gözlüklü Şirin, efsane ve efsane bir videoyla karşınızdayım. Kıyafetten anlamışsınızdır. Askere gidiyorum. Gidiyorum derken gitmiyorum. Her neyse videoya geçiyoruz arkadaşlar. Elimde değişik bir değişik bir paket var. Anlamışsınızdır mı bilmiyorum ama bu paket arkadaşlar askeri yemek paketi. Rasyon paket diye de geçiyor bu. İnternette arayınca firmasından aldık. Tek öğünlük diyor. Normalde üç öğünlük vesaire vardı. Onlar kalmadığı için ben tek öğününü aldım ve tanıtımını yapacağım. Ve bunun tanıtımından ziyade bir sürprizim daha var. Evet, sadece video bu değil. Bu değil. Evet, o zaman videomuzu başlıyoruz. Açmaya çalışıyoruz. Ve ben demiştim değil mi size? Kutu açma özürlüsüyüm. Kargo açma özürlüsüyüm gerçekten. İnşallah açabileceğiz. Açıyoruz. Açtık. Bakalım. Tada! Markanın ismini de verdik ama neyse. Sponsor değil bu arada. Buradan Tada'ya sesleniyorum. Bakın sizin ürününüzü aldım. Benimle ilgilenmediğiniz, ilgilenmediğiniz halde ben sizin ürününüzü aldım. Burada açılışını yapıyorum. Buradan Tada'ya sesleniyorum. Lütfen duy beni. Açamadım. Açamıyorum. Niye? Çünkü bıçak yok. Demokraside çare tükenmez. Wow. Neler geldi neler. Ha bu arada bir de arkadaşlar paket küçük olduğu için ben ekstradan daha farklı şeyler de aldım. Askeri yemek personellerinin görevlerde yedikleri paket olarak geçiyor bu. Rasyon paket olarak geçiyor. Askeri rasyon paket. Bunlar arkadaşlar dondurulmuş gıda mı diye geçiyor. Tam olarak bilmiyorum ama hazır gıda. Alevsiz ısıtıcıyla bunları kullanıyormuş, yiyorlarmış. Bakalım pakette neler varmış. Tavuklu menü diyor. Chicken menü, rasyon paket. Tek öğünlük gıda paketi. Evet, tek öğünlük gıda paketi arkadaşlar. Kalori dokuz yüz beş gram kalori veriyormuş. Öyle söylüyor. E, net de ağırlığı beş yüz elli gram. Yani yarım kilodan biraz fazla. Bu doyurucuymuş, tek öğünlükmüş. sekiz saatlik falan diyor. Doğanın tadını çıkart diyor. Başlayalım. Açalım. Ve nasıl açıldığını bilmiyorum. Şuradan. Neler çıkıyor bakalım. İlk çıkan şeyimiz ıslak mendil mi? Ne oluyor bu? Aynen. Evet. Islak mendili eksik etmemişler bu arada. Bakalım neler varmış. Şu kadarcık şey insanı doyuruyor. Aslında yarım kilo doyurur yani. Hepsini yersen illaki doyurur. Ama neler var hiç bilmiyorum. Tavuklu olduğunu seçmiştim. Tavuklu menüyü seçmiştim. Bayağı varmış ama paketin içinde. Küçük paket ama. Anam! Çikolata bile var. Severim. Yer misin? Çikolata mı?
Hadi çikolata, hadi male çikolata çikita, çiki çiki çikita.
<laughs> Anam çok iyi. Bu neymiş bilmiyorum ama bu muhtemelen şeydir. Kalorisi fazladır, doyurucudur. Yani normal bizim yediğimiz çikolatalardan değil diye düşünüyorum. İsmi de farklı zaten. Belki vardır, bilmiyorum. Bu çikolatadan daha önce yediniz mi arkadaşlar? Yiyenler varsa bir yorum atabilir mi? Çünkü ben bu çikolatayı ilk defa görüyorum. Yani bilmiyorum, belki de vardır. Ama bilmiyorum, yiyenler varsa sevinirim. Tadı nasıl onu da size birazdan göstereceğim. Evet, elimizde neler var şu anda? Kaç paket çıktı? Bunlar harici ben artı almıştım. Bir çikolatamız var. İki neymiş bunun ismi? Pirinç pilavımız var. Pirinç pilavı almıştım zaten. Köri soslu tavuğumuz var. Buradaki şeyde muhtemelen kit oluyor bu. Aynen. Evet. Suyla diyor galiba. Aynen. Bunu nasıl yapacağız? Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı su katacağız içine şunun. Bunu açacakmışız. Ve bu nasıl açılıyor bu? Ha, şöyle açılıyor galiba. Bu kilitli. Yırtılmıyor galiba değil mi bu? Daha yeni adam yırtmadı çünkü bunu. Açtık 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 arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı buraya su katı yapmışız. Önce alevsiz ısıtıcısını bunun içine yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet, alevsiz ısıtıcı burada. Bakalım. Bunu tabanına yerleştiriyormuşuz. Ok yöntemiyle açıyoruz. Way. Kokusuz bir şey aslında bu. Aynen. <laughs> Kokuyor. Değişik bir şey. <laughs> Siz koklamayın tabii ki de. Zararlı. Kimyasal sonuçta. Bunu tabanına yerleştirelim arkadaşlar. Yiyeceğimiz şeyleri tabanına yerleştirdik şimdi. Yerleştiği gibi bir şey oldu. Evet. Neyi deneyecektik? Neyimiz vardı elimizde? Bakalım. Köri soslu tavuğumuzu koyuyoruz. Diğeri neydi? Diğeri de pirinç pilavı. Pirinç pilavını da deniyoruz. Ortasına katalım. Mantıklı bence. Tabana diyor ama ben tabana yerleştiremedim her zamanki gibi. Bir farkımız olsun. Şöyle yerleştirdik arkadaşlar yiyeceğimiz şeyleri. Bu alevsiz ısıtıcıyla beraber ısınıyormuş. Bir buçuk su bardağı denildi. Bakalım bir buçuk su bardağını şimdi katacağız içine. Kardeşim, canım bebeğim, dur. Dursana. <laughs> Cahilim. <laughs> Evet, bir buçuk su bardağı diyor arkadaşlar. Kocaman, kocaman damacana yoktu. Damacanayı bulamadım. Bunu getirdim. Evet, bardağımız burada. Bir buçuk su bardağını bir deneyelim bakalım. Bir. Ee, dur. Hayır. Aha, Aha bak. Kapat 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 kapat. Abo! Sen ne ara böyle oldun? Allah'ım yanarım ha, sakın. Lan! <laughs> İki, da, iki saniye ya. on saniyede. Evet, siz böyle yapmayın tabii. Suyu döktüğünüzde kapatın. Kapanmıyor. Bir beş dakika falan bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet işte arkadaşlar böyle bir şeymiş bu. Hemen döktüğümüz gibi suyu baksana kaynadı. Çok değişik. Aşırı değişik. Bu neymiş? Filtre. Oo, filtre kahvemiz bile var. Süper. Süper süper süper, çok iyi. Çok mutluyum şu anda. Yeni oyuncak almışlar gibi, çocuklar gibi seviniyorum.
Kokusu değişik ama yani siz bence yaklaşmayın diyorum böyle ve dikkatli olun. Bunu yaparken de arkadaşlar mutlaka yanınıza bir yetişkin biri olsun. Yetişkin biri olmadan bunu sakın denemeyin diyorum. Kullanabilecek şeylerden bir tanesi, gerçekten ihtiyaç anında kullanabilecek şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bayağı iyi. Ve internette bakınca da ayrıyetten alevsiz ısıtıcı diye geçiyor içindeki şey. Kit, o da satılıyor. Onu da ayrıyetten alabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Demek ki suyla temas edince acaba ne var bunun içinde? Bunu da araştırmam lazım. Merak ettim bak. Ve burada duman çıkıyor arkadaşlar. Şöyle delikleri var. Deliklerden de duman çıkıyor. Yemem artık oğlum. <laughs> Yani en azından ateşle uğraşmıyorsun. Mangalla falan. Yani mangal, tamam mangal daha ayrı bir zevk de Adana değil bu arada. Bizim mangal kırmızı çizgimiz ama tamam da en azından bir yerdeyken bir yere gittiğinde çabuk bir şekilde karnını doyurmak için kullanabilecek bir şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum. Ama tadı nasıl bilmiyorum. Sizle beraber deneyeceğim tadını. Evet, bir de bundan sonraki videomuzda arkadaşlar gizemli kutu açılışı yapacağız. Bakalım neler çıkacak. üç tane gizemli kutu var orada. Şansımıza neler çıkacak bakalım. <laughs> Şimdi kuzenim de merak ediyor şimdi. <laughs> E bebeğim, e, e, siz mangal yapın. Vazgeçtim. on beş dakikadır bunu bekliyorum. Siz mangal yapın. Adana için mangallar yansın.
Ama oturduğu yerden hiç kalkmaz.
<laughs> Biz Adanalıyız bu arada. Bu arada sizler hangi şehirdensiniz arkadaşlar? Yorum atarsanız sevinirim. Yorumlara şehirlerinizi yazarsanız hepsini okuyorum bu arada, yorumları biliyorsunuz. Abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmuyoruz. Ben Gözlüklü Şirin. Ne kadar şirin olmasam da gözlüğüm var. Şaka yapıyorum tabii ki de şirin. <laughs> Hangi şehirlerden katılıyorsunuz? Belki sizin şehrinize gelebilirim. Belki sizin şehrinizde de video çekebiliriz. Neden olmasın? Görev yap, para kazan videomuzu sizin şehrinizde de çekebiliriz. Serimiz var biliyorsunuz öyle bir. Bitti. Yemeğimizi çıkartıyoruz. İnşallah pişmiştir. Lan yapışmış. Siz benim gibi yapmayın tabii. Evet, bu kutunun içinde açalım arkadaşlar. Şurada dursun. Bunu bir daha kullanamıyoruz değil mi? Bitti yani. Neyse. Önce köri soslu tavuk. Onu bir açalım bakalım şimdi nasıl bir şeymiş. Pişmiş mi pişmemiş mi bakacağım. Tabii hepsini açmayacağım, yiyemeyeceğim yani. Çünkü karnım acayip şekilde tok. Evet, deniyoruz. Diğeri de pilavdı galiba. Pişmiş ama kaynamış belli. Pilavı da şey yapalım. Pilavı da şöyle. Heh. Köri soslu tavuğumuz arkadaşlar. Bayağı bir duman çıkıyor. Ve pilavımız. Bakalım tadı nasıl. Denemeye geçiyorum. Gayet iyi. Bak gerçekten söylüyorum, yani yalan söylemiyorum. Benim ağız tadıma uyuyor. Köri soslu tavuğu sevdiğim için bir de. Gayet iyi ve çok iyi pişmiş arkadaşlar. Yani tek öğünlük bir şey bu zaten elimdeki. Karnınızı doyurmanız için geçerli yemeklerden bir tanesi diye düşünüyorum. Pilav ve tavuk. Bayağı bir iyi diye düşünüyorum. Ben, bence gayet güzel. Ben beğendim. Şimdi deneme sırası kuzenimde. Deneyip yorumunu bir alalım.
Denizliyiz abi.
Nasıl?
Peki doyurucu mudur? Sence yenir mi? Yani aç karnına yenilebilecek şeylerden bir tanesi. Beğendi. İyi. Onaylandı arkadaşlar. Tadım lezzeti tamamdır. on üzerinden kaç veriyorsun? on. on üzerinden on derece. <laughs> Çok iyi. <laughs> Kuzenim beğendiğine göre çok iyi. Süper arkadaşlar. Doyurucu, tek öğünlük, karnınızı doyurabileceğiniz askeri rasyon paketiymiş bu. Askerler ve e, dağa çıkanlar, yani dağcılar olsun, kamptakiler olsun, bunları kullanıp bunları yiyormuş. Tavsiye ederim. Firması belli zaten. Ama firmasında üç öğünlük yok, tek öğünlük vardı. Biz onu aldık. Bir de kahvemiz varmış. Kahvemizi, filtre kahvemizi sonra yaparız diye düşünüyorum. İstanbul Kahve. İsme bak. Filtre kahve. Kahveyi çok severim bu arada. Neyimiz vardı bir de? Çikolatamız vardı. Artı ıslak mendilimiz çıkmıştı. Aynen. Doğru mu? Evet, bakalım pakette neler var başka. Tuzumuz bile var. Evet, çok iyi. Aa! Harbi özürlüyüm ha. Paket açamıyorum. Ha, çatal kaşık. Çok iyi. Bir adet ıslak mendil. Evet, normal peçetemiz ve kaşığımız var burada arkadaşlar. Tuzumuz var. Bakayım bu tuz, ha, şekermiş bu. Şekerimiz var. Bayağı iyi şeker de var. Çok iyi. Bence gayet iyi diye düşünüyorum. Çikolatamız. Markasını daha önce görmediğim bir çikolatamız. Önce bir tadına bakalım. Oo, bayağı ama enerji verecek bir şeye benziyor. Şöyle yapıp ben bölüyorum. Yani üzümlü kek bilir misin? Üzümlü kekin şeyini düşünün, böyle kurutulmuş hali böyle. Üzümlü kekin kurutulmuş hali gibi bir şey, böyle hamurlaşmış hali gibi. Ama yani kalorisi fazla enerji verdiği için muhtemelen bundan dolayı böyle zaten. Aynen. Kurutulmuş üzüm böyle varmış gibi, üzümlü kek gibi böyle. Benim ağız tadıma uymuyor. Bir de kuzenime baktıralım tadına. Buyurunuz.
Allah.
Bakalım. <laughs> Ne gibi?
Hurma.
Ha, hurma. Nazım Balyesin. Aynen aynen aynen. Hurma. Kurutulmuş hurma değil mi? Aynen, üzümlü kek dedim ya, kurutulmuş hurma daha doğrusu. Aynen. Kurutulmuş hurma gibi arkadaşlar böyle. Biraz da çikolata var arasında.
Evet.
Doyurucu, gayet doyurucu. Bence bu bile doyurucu, insana enerji verir diye düşünüyorum. Gayet güzel. O zaman, o zaman, o zaman ne yapıyoruz? Geçiyoruz gizemli kutuya. Bakalım ne çıkacak? Gizemli kutu arkadaşlar. Şöyle kapatayım da. Gizemli kutu aldık. üç tane, üç adet gizemli kutu. Bakalım neler çıkacak, neler. Gerçekten merak ediyorum. Anam şunlara bak, minik minik. Bu ne lan? Bu nasıl kutu? Ha, bu kutu tamam. Ama en güzel. O ne lan? <laughs> Hayır, inşallah değildir. İnşallah değildir. <laughs> O düşündüğüm şey olamazsın sen. İnşallah değil, <laughs> değildir. Değildir canım. Başka bir şeye benziyor bu. Ee, dikkat, gizemli ürünlerde iade kabul edilmez diyor. Ürünler sistem üzerinden kura çekilerek hazırlanıyor diyor. İyi şanslar. Oo. Önce küçüklerden başlıyoruz. Bakalım. <laughs> Ne diyor bu? <laughs> <laughs> Bunun esprisini yapıyordum da arkadaşlar. Umarım değildir o. Biberondan bahsediyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Aa, neymiş bu? Küllük. Oo, çok iyi. Arabada kullanırım. Ha, güzel ama tatlı değil mi? Bence gayet güzel. Küllükmüş. Şöyle atınca daha farklı bir şey anlarım. Şöyle şeyden sen ne anlarsın? Korkutucu. <laughs> Ama gayet iyi. İki, iki adet küllüğüm var. Evet arkadaşlar, bunları size istiyorsanız da yollayabilirim. Küllük sonuçta. Buradaki çıkan ürünleri hatta aynen şöyle yapalım. Yorum atanlara buradaki çıkan ürünleri yollayacağım. Sözüm söz. Haydi bakalım ikinci kutu. O yüzden ne yapıyoruz? Like'a tıklıyoruz, yorumlara tıklıyoruz ve beğeniye tıklıyoruz. O ne lan? Ampul çıktı. Bu neymiş? Bu ne lan? Vay, bu güzel bir şey herhalde. Elektronik bir şey herhalde. Ha, siyah noktaları alıyorsun yanılmıyorsam bunda. Bu ürünleri dediğim gibi arkadaşlar sizlere dağıtacağım. Yorum atanlara ve beğeniye tıklayanlara çekilişle olabilir veya öyle yollayabilirim. Haydi bakalım kimler yorum atacak. Ampul ne ya?
Polis aç.
Ampul. <laughs> Ampul çıktı. Neyse bunu da kullanırız. Daha doğrusu kullanamam, vereceğim ben size. Hadi bakalım. Ama çok zevkli ya. <laughs> Şey gibi küçükken vardı ya böyle. Kazardım böyle bir şey çıkardı. Balon balon çıkardı. Aynen öyle. Bu ne? <laughs> Allah'ım. Allah'ım. Bunlar neymiş? İki adet. Bu ne? Ne adası? Kapsülü çevirerek açınız diyor. Yapışkan sinek kapanı. Yapışkan sinek kapanı arkadaşlar. <laughs> İki adet. <laughs> Çok iyi. <laughs> Evet, bunlar sizlere gidecek. Onun haberi olsun. O zaman ne yapıyoruz? Büyük kutuya geçiyoruz. Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Bakalım büyük kutuda ne varmış? Direkt yollamışlar bu büyük kutu. Büyük kutu sade diye düşünüyorum. Dikkat, iade edilmez diyor. Tamam, iade edilmesin. Yapacak bir şey yok. Bakalım bu neymiş? Çok merak ediyorum. Sen ne merak ediyorsun değil mi? Büyük mü hissediyorsun, küçük mü? <laughs> Bana söyle, ne hissediyorsun? Kutuda ne var? Sizce kutuda ne var? <laughs> Evet. Gösteriyorum arkadaşlar. Kutuda olsun. İhtiyaç yani en azından. Güzel bir şeye benziyor. Tartı. Baskül aynı. <laughs> Bir adet tartımız. Baskül kişisel dijital tartıymış. Çok iyi bence. Evet. Yani gizemli kutudan bunlar çıktı arkadaşlar. Toplamda harcadığımız para aşağı yukarı ne kadar? Yani yüz yüz diyelim. doksan yedi falan dedim ben. yüz yüz. iki yüz yirmi falan da bu yanılmıyorsam diğer kutu. Ya üç yüz dört yüz lira falan para harcadım işin gerçeği şunlara. Ama değdi mi bence gayet meraklı içinde şu ampul ve <laughs> bunlar çıkmasa iyiydi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu ürünleri isteyen arkadaşlarım varsa yorumlara çöküyoruz dediğim gibi. Baskül, baskülü deneyeceğim ama lütfen. Denemek lazım değil mi? Kaç kilo olduğunu merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deneyelim. Denemeden yollamıyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Sonra kırık çıktı, kırık çıktı demeyin. Evet, bir tane adet tartı. Bakalım bu hangi şanslı şansımıza gidecek? Kişiye gidecek. Kardeşlerimize gidecek. Bu nasıl açılıyor? Yine açamadım. Ha.
Şöyle bir adet tartımız var. Bakalım arkadaşlar. Pilli galiba bu. Arkada pil yeri var. Aynen. Evet arkadaşlar, Baskül bu e, çıkan ürünleri almak isteyen arkadaşlarım dediğim gibi yorum atarsa sevinirim. Ben Gözlüklü Şirin'in bir kusurumuz olduysa affola. Kendinize iyi bakın demeden önce paskilimle nasılım? <laughs> Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Ben Gözlüklü Şirin. Hoşçakalın.